Daha önce İbo Show'a konuk olan Bülent Serttaş ve Oryantal Didem arasında yaşanan dansı izlememe polemiği uzun bir süre sosyal medyanın gündemine oturmuştu. İbo Show'un yeni bölümünde tekrar bir araya gelecek olan ikilinin arasındaki ipler yeniden gerildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Star T V ekranlarının sevilen programı İbo Show, her hafta pazar günü farklı konuklarıyla izleyenlere müzik şöleni yaşatıyor. Yayınlandığı günden beri eğlence ve müziğin tek adresi olan programda Bülent Serttaş ve dansçı Didem'in arasında geçen olay geceye damga vurdu. Geçtiğimiz yıl İbo Show'a katılan Bülent Serttaş'ın, Oryantal Didem çıktığında dansını izlememesi sosyal medyanın gündemine oturmuştu. Didem'i izlememek için büyük çaba gösteren Serttaş'ın bu tavrı kimileri tarafından doğru bulunurken kimileri de ünlü sanatçının bu davranışının saygısızlık olduğunu savunmuştu. on üç Mart'ta ekranlara gelecek olan programın yeni bölümünde yeniden bir araya gelecek olan ikilinin arasındaki buzları eritip eritmeyeceği merak konusu haline geldi. Ancak programın yayınlanan fragmanında Bülent Serttaş'ın yine Didem'e bakmamak için özen gösterdiği dikkatlerden kaçmadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.